otuz Ekim iki bin yirmide İzmir'i vuran depremin de ardından Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı hem yerinde hem de rezerv alanda yeni konutlar için harekete geçmiş. İnsan, inşası tamamlanan yeni konutların büyük kısmı tamamlanarak hak sahiplerine teslim edilmişti. Peki deprem konutlarında acaba son durum nasıl? C N N Türk muhabiri Emel Telli şimdi son durumu aktaracak.
İzmir'de iki bin yirmi yılında yaşanan depremin ardından bölgede yapılar, deprem konutları yapılmaya devam ed- devam ediyor. Aslında yerinde dönüşüm olanlardaki konutlar bitti. Hak sahiplerine teslim edildi. Bir taraftan da rezerv alanlar var. Onların da büyük bir kısmı bitti. Peki son durum nedir? Kaçı teslim edildi? Kaçı yapılıyor? Yanımda TOKİ Uygulama Müdürü Kayhan Aksoy var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. İzmir'de deprem sonrası toplam ihale ettiğimiz beş bin altmış bir konutumuzun bin dört yüz dört adet konut adeti yerinde dönüşüm şeklinde Bayraklı merkeze teslim ettik. Ee, hemen şehir hastanesinin üstündeki bu rezerv alanda ise üç bin altı yüz elli yedi konut ihalesi gerçekleştirdik. Bunların üç bin yüz doksan sekiz tanesini teslim ettik, bitirdik. Ee, dört yüz elli dokuz adet konutumuz da bitme aşamasında, geçici kabul aşamasında devam etmektedir. Ee, burada da rezerv alanı da bu İzmir'in e, en güzel manzara yerlerinden diyelim, Körfez manzaralı olarak yerimizi inşa ettik diyelim.
Genel olarak baktığımız zaman dört katlı, beş katlı apartmanlar.
Evet.
Bir tanesinin içine girelim mi? Bakalım yakından.
Genel olarak üç artı bir dairelerimiz yoğunlukta e, şey afat kapsamında doksan metrekare ile doksan beş metrekare ile yüz on metrekare arasında net ölçüler olarak değişmekte konutlarımız. E, siz de şimdi göreceksiniz içerideki son genel durum bu şekilde.
Yerinde dönüşüm olanları evet teslim ettiniz. Burası rezerv alanı.
Tamamını teslim ettik.
Boş alanlar var. Oturanlar da var herhalde.
Tabii ki, tabii ki yerleşenler var. üç bin yüz, tabii buyurun hemen bakabiliriz.
Şöyle gezelim.
Burası üç artı bir bir dairemiz. E, doksan beş metrekare net ölçülere sahip. Göründüğü gibi sizde körfez manzaralı, gayet güzel. Tabii şunu da belirtelim. Bütün yapılarımız zemin etüdü yapılarak yerinde ne gerekliyse statik, dayanıklı, yani depreme dayanıklı şekilde son derece sağlam imal edilmiş konutlarımız.
Ee, birçoğunu evet teslim ettiniz. Kaçı teslim edilmedi? Rakamları alsak.
dört yüz elli dokuz konutumuz şu anda son aşamada, geçici kabul aşamasında. Geri kalan buradaki rezerv alandaki üç bin yüz doksan sekiz adet konutumuzu teslim ettik. Ee, onlarda bir problemimiz yok şu anda.
Şurası da bir mutfak kısmı. Balkonu var hemen dışarıda.
Tabii ki.
Bakalım mı balkona birlikte?
Tabii ki buyurun. Buradan da manzarayı görüyorsunuz.
Genel olarak daireler peki üç artı bir mi? Nasıl?
Evet, genel olarak üç artı bir olarak dediğimiz gibi doksan beş metrekare en düşük net alana sahip. yüz on metrekare arasında değişiyor, doksan beş yüz on metrekare arasında dairelerimiz.
Şöyle diğer tarafa doğru da geçelim sizinle birlikte.
Teslim edeceğimiz. Tabii ki bakalım diğer odalara da bakalım.
Peki çalışmalar ne zaman başladı?
Şöyle söyleyeyim, ilk deprem sonrası otuz Ekim iki bin yirmiden sonra ilk temellerimizi biz Şubat iki bin yirmi bir yılında atmaya başladık. Aşağıda normalde şey alanda, merkezde. Teslimleri ise bir yıl dolmadan teslim etmeye başladık ve tamamında bin dört yüz dört konutun rezerv alanında merkezde, merkezde teslim ettik.
Şu an teslim edilmeyenler de var. Az önce siz de söylediniz. Peki ne zaman teslim edilir onlar?
Onları da en kısa zamanda diyelim bir iki ay içerisinde teslimi planlıyoruz. dört yüz elli dokuz adet tane. Teslim edip de vatandaşımızın yerleşmediği daireler de var tabii bu şekilde.
Peki o zaman verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Ben şu tarafa doğru geleyim. İzmir'deyiz dedik. Kameraman arkadaşım Buğra Benlioğlu ile birlikte iki bin yirmi yılında İzmir'de bir altı nokta altı büyüklüğünde bir deprem meydana gelmişti. Depremin ardından bölgede konutlar yeniden yükseliyor. Yerinde dönüşüm olanların zaten o kısımlar hak sahiplerine teslim edildi. Bir de rezerv alanlar var. Bizim bu içinde bulunduğumuz dairede rezerv kısmı hak sahiplerine teslim ediliyor dedik ve son durumu aktardık. Yeniden sözü merkeze bırakalım.